Merhaba, bugün çok heyecanlıyız. Çünkü Netflix'in günümüz ilişkilerini ele alan yeni dizisi Kimler Geldi, Kimler Geçti oyuncuları Sırt Sırta da konuğumuz. Sette yeteri kadar kaynaşmışsınızdır zaten ama yine de sizlere birbirinizi daha iyi tanımanız için bazı sorular soracağız. Evet ve hayır şeklinde vereceğiniz her ortak cevap size 1000 puan kazandıracak. Farklı cevaplarınızda ise puan kazanamayacaksınız.
1000 TL zannettim.
Bol şans.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Para kazanıyorlar.
Evet, sonunda ne kazanacağız? Bir de onu söylerseniz.
Umarım gerçek aşkı. <laughs>
O zaman...
Ayda.
Hayda.
O zaman hazırsanız ilk soru geliyor.
Tamam, hazırız.
Evet, hazırız.
Hayatındaki önemli kararları burçlara göre düzenleyen biriyle birlikte olur musun? 3, 2, 1. Eşleşemediniz. Bir evet geldi çünkü. 3 hayır, bir evet <laughs>
Kim evet?
Ya neden bunu
geldi.
Neden böyle bir şey yaptın şu an?
bozuyorsun? Öyle biri misin sen?
Arkadaşlar hayata karşı önyargılı olmayın. Hiç belli olmaz bu işler.
Ama her şeyi burçlara göre yani
Ahmet Rıfat sen...
İnanılmaz.
ayarlayan biri zor olur.
Boş ver be, değişiklik oldu. Boş ver.
Hayır, senin
Senin yüzünden
Benim yüzümden
yüzünden puan kazanamayacağız.
1000 puandan olduk senin yüzünden şu an.
1000 TL kazanamadık yani.
Yani sen bizim de ne cevap vereceğimizi düşünerek cevap vereceksin.
Düşün lütfen, evet.
Tamam.
Mesela ben Efe'nin ne cevap vereceğini düşünerek cevap verdim.
Ben de Meriç'in cevap vereceğini
Ben de Meriç'in mesela.
Pardon, affedersiniz cevabından
düşünerek şey yaptım.
Yani
dolayı.
Tamam olsun.
ben normalde evet diyecektim ama sizin yüzünüzden hayır dedim.
Ben de hayır.
<laughs> Kazandık. <laughs> Ama yine de kaybettik.
Ne?
Çok kötü.
Arkadaşlar bazen hayatta bir çerçeveye
Neyse.
Daha ilk soru.
ihtiyacımız vardır.
Tamam.
Tamam.
Buyurun.
Birbirimize düştük ilk soru.
<laughs> Mükemmel bir ekip.
Tam ekibe göre bir soru geliyor o zaman.
Evet.
Buyurun.
Bu ekipten ilişki terapisti çıkacağına inanır mısın? 3, 2, 1. Eşleştiniz. <laughs>
İşte bu. Rıfat teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Teşekkürler katkıların için değerli dostum, sağ ol.
Her zaman buradayım. Tecrübelerimle.
Evet ya peki kim olacağını düşünüyorsunuz?
Ben.
Evet, ben de Efe olarak düşündüm.
Ben de Efe olacağını düşünüyorum.
Ben de Efe olmayacağını düşünüyorum.
Ya söyle de
Biz
Hayır ya.
sevinsin çocuk be.
1000 puanda kalırız. Bu attitude'la 4000'i zor
Evet.
Ya gel olursun olursun gerçekten.
görürüz.
Efe'dir,
Evet, Efe,
Ben.
Efe.
Efe, Efe, Efe.
Efe net.
Kesinlikle Efe.
Evet, 1000 puanla 3. soru geliyor. Yüksek doz love bombing'e maruz kalacağına ghostlanmayı tercih eder misin? 3, 2, 1. 2 evet, 2 hayır geldi.
Bir dakika, bence soruyu
Eşleşemedi.
Bir dakika, soruyu
doğru anlamadık.
Hayır, doğru
Ben
anlamadık bence biz.
anlamadım.
anladım.
Ben anladım.
Love bombing mi, ghosting mi diyor?
Anlatabilir miyim?
Love bombing hayatım.
Hayır, love bombing yerine ghosting'i tercih eder misin diyor.
Dedi değil mi? Evet.
Evet, evet doğru.
Evet, ben de ghosting'i tercih ederim dedim.
Ben
Ben de ederim.
Hayır.
ghosting'i tercih etmem.
Ha, ben de etmem.
Aa, çok ilginç.
Ya sen love bombing konusunda bu sürecin başından beri çok radikal fikirlere sahipsin.
Love bombing'i ghosting'e tercih ederim.
Birazcık Esra'cığım, evet. Ben de love bombing'i tercih ederim bu arada.
Yani evet.
Tamam.
Neden ghostlanayım yani?
Ghosting çok kötü ya.
Evet.
Ghosting'i kim tercih etti? Siz niye
Love
Neden
böylesiniz?
bombing ama yani sürekli yanında bir bombing var.
ghostlanmayı tercih ettiniz?
Ghosting gidiyor ya bir süre sonra hani okey
Evet.
Ha.
yani bence.
Tam erkek şeyi bu.
Kurtuluyorsun.
Evet.
Şu an anlıyorsun değil mi?
Evet.
Evet.
Bu inadınız bize 1000 puana mal oldu.
Buraları iyi izleyin.
Hayır.
Bakın <laughs> önemli çıkarılacak dersler var buralarda.
Okey.
Biz de dedik ki ilişki terapisti Efe dedik.
Peki. Bunları düşün.
Bravo.
Buyurun efendim.
Buyurun.
Tüh, yanlış cevap işte, insan dostunu seçemiyor.
Büyük Büyük bir uyum içindeyiz.
Biz bu arada sürekli kameraya bakıyoruz değil mi?
Aynen.
Evet.
Ben sürekli kameraya bakıyorum.
Okey.
Evet.
Kimler Geldi, Kimler Geçti ekibinin senden ayrı bir WhatsApp grubu olduğunu keşfediyorsun. Çok eğleniyorlar. Buna trip atar mısın?
Oh.
3, 2, 1.
Hiç saymayın.
Eşleşemediniz çünkü bir hayır geldi.
Kim?
Ya
Yalan söylüyor.
Ya neden böyle bir şey?
Ahmet Rıfat kesinlikle
Sıkıntılık yapma.
Atmam abi.
burada yalan söylüyorsun.
Bak bir grup...
Bizim...
Atmam. Gururumdan atmam.
Şu an sen bizim, bak burada özelimizi dökeceğiz biraz.
Evet ve
Biraz daha buna devam
<laughs> Biraz daha.
evet edersen
edersen.
Ama gerçekten atmam ya.
Hiç duymak istemeyeceğin şeyler
Atmam, atmam.
Ama
söylenecek burada.
Ahmetciğim atarsın.
Atmam, atmam ya.
Atarsın.
Atmam arkadaş.
Bir küçük trip atarsın.
Öyle de bir trip atar ki.
Öyle bir şu
Yalan söylüyor.
öyle bir trip atar ki.
kadar mesaj atar
Aynen.
Resmen yalan
Efe'ye gece.
Bir şey söyleyeceğim.
söylüyor.
Biz üçümüz 1000 puan alabiliyor muyuz?
<laughs> Yok.
Evet ya.
Bari bir 750 puan falan alalım kardeşim.
Ben istiyorum ya bir puan. Evet. Peki tamam.
Maalesef olsa.
<laughs> Tamam peki.
Dükkan sizin.
Yine bir WhatsApp grubu açmanın zamanı geldi.
Evet.
<laughs> Bakalım trip atıyor musun, atmıyor musun?
O zaman atmam.
Bunu deneyeceğim.
Okey.
Flörtleşmeye başladıktan ilk bir hafta sonra date ayarlanmazsa o flört otomatik olarak düşer kuralına katılıyor musunuz? 3, 2, 1. Eşleşemediniz.
Biz ne yapıyoruz arkadaşlar böyle? Hiç olamıyor, yapamıyor.
Şimdi bak bu sefer de
Evet mi dedin?
Kim?
bir tek Esra evet dedi.
Evet mi?
Aa, çok şaşırttın beni Esra'cığım.
Esra'cığım bir haftaya.
Ama işte herkesin beklentileriyle ilgili bu konu.
Bir hafta.
Arkadaşlar bir hafta bir insanla flörtleşmişsin. Uzun uzadıya gece gündüz.
Evet.
Bir hafta ya.
Bir haftaya.
Konuşmuşsun, etmişsin ve bir haftanın sonunda hala seni bir date'e davet etmemiş.
Aşkım sen bu kadar kısa vadeli planlar yaparsan işin
Aşkım
Ay hayır, ben
çok zor.
edecek belki.
bozulurum. Ne oluyor yani?
Pazartesi edecek belki, ne bu acele?
Hayır, 8. gün demiyorum. Bence orada şöyle bir şey var yani. Hani bir hafta geçmiş hala date'in eseri yok yani.
He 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 tamam.
Evet, evet.
Aynen aynen tamam he.
Hayır, hayır ben şeyimdir.
Bravo Esra.
Yapacak bir şey yok.
Senin yüzünden 1000 puan kaybettik.
Konsept böyle. Biz gitti.
Mutlu musun?
<laughs> Sen bir hafta sonra date'e çıkacaksın diye adamın belki işi var ya.
Zaten beklemezdim.
Hiç puan alamayacağım.
Belki
<laughs> Ve doğrular yanlışlar gözüküyor.
evet, binde kaldık. Evet buyurun.
Yanlışlar.
Dövecek misiniz biz 1000 puanda kalırsak ne olacak?
<laughs>
<laughs> Bir cezası.
Binde kalırsa dayak var.
Eski sevgilinizle aynı arkadaş grubunda olsanız ayrıldıktan sonra WhatsApp grubundan ayrılan ilk siz mi olursunuz? 3, 2, 1.
Biz cool insanlarız Ahmet.
Eşleştiniz.
Oh Allah'ıma şükür.
Sonunda.
Oh.
Yani gruptan ilk atılan ben olabilirim ama <laughs> yani
Gruptan ilk ayrılan.
Bana böyle yapıyor. Sen gördün mü?
ayrılan olmam yani.
Böyle. Hayır. Hayır.
Bana da öyle dedi.
Kopya.
Ama ben zaten hayır diyeceğim.
Daha önce hiç ilk buluşmada pot kırdığınız oldu mu? 3, 3, 2, 1. Eşleştiniz.
Elbette.
Bravo,
İşte
Bu konuda
bravo.
yeni ısındık.
yanılamayız yani.
Bazı ortak noktalarımız var canım, o kadar da değil.
<laughs> Anısını anlatmak isteyen var mı?
Ben bir kere ağlamıştım. Ne? İlk date'imde çok duygulandım.
Nerede ağladın? Pot kırıp mı ağladın?
Yok.
Ama o pot kırmak değil ki.
Değil mi?
O biraz terapide
Aşkım neden ağladın?
Ya
anlatılacak da bir şey
Yani
bir şey söyleyeceğim.
biraz.
Siz bu ikisiyle konuşsak ne bir ara?
zaten
Yani duygulandın da mı ağladın?
ya çok alakasız bir şeye duygulanmıştım ve çok büyük bir mood killer olmuştu yani.
Olabilir.
Ama
Ay bunu bize sonra anlatsana, ben bunu hiç
Ya.
Tamam konuşuruz.
duymadım çünkü.
Kimler Geldi Kimler Geçti dizisinde kendi karakteriniz yerine başka bir karakteri oynamak ister miydiniz? 3, 2, 1. <laughs>
Aa!
Ulan
<laughs>
Aa!
benim gözümün burada olması lazım.
Bir şey söyleyeceğim.
Burada değil,
Hiç
Arkadaşlar bir dakika.
tamam bir dakika.
konuşmadan sadece ona bakalım mı?
Kendi karakter. Bunun sebebi karakteri, oynadığın karakterle ilgili bir sorun olması değil. Ama bir günlüğüne
Evet. <laughs> Kim o? Benim o, benim kim olduğunu da söyle bari.
Sadece bir günlüğüne.
şey yaz olmak istedim. <laughs> Bir gün ya, bir gün. O deneyimi bir yaşamak için.
Toksik ilişkinin sağlıklı ilişkiye göre daha çekici olduğunu düşünüyor musunuz? 3, 2, 1.
Ay pardon.
Yani
Eşleştiniz.
İşte evet, bari bununla
yemin ederim gözümün ucuyla Rıfat'ın
Doğru.
<laughs>
şuradaki kartına bakıyorum
Hayır,
Bir şey söyleyeceğim.
artık.
yok yok. Gerçekten ben yanlış kaldırdım bu arada başında. Ama yanlıştı.
Tamam. Bunda eşleşmemiz de hoş bir şey. O
Yani
Evet, evet.
olgun
kim ister?
Ki artık biz de yani toksik
insanlarız.
Evet.
insanlarız diye buradan bas bas bağıracak <laughs> halimiz yok.
Evet. <laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu önemli bir konu biliyorsunuz değil mi?
Aynen.
Çok önemli bir
Bayağı
Çok önemli.
konu.
önemli bir konu.
Çok önemli.
Evet.
Çünkü sağlıklı ilişkiye geçince toksikten acaba burada bir sıkıntı mı var gibi hissettiğinde olabiliyor.
Tabii. Anlıyorsun.
İlişki psikolojisi.
Ben tam öyle yorumlamıyorum ama neyse Rıfat'cığım, bunları da ay bizim belli ki konuşacağımız çok
Ya öyle olanlar var.
Tabii çok şey var.
şeyler var.
Ama ayrı bir grup.
<laughs> Bakalım trip atacağım.
Okey.
Daha önce hiç yedekte tuttuğunuz flörtünüz oldu mu? <laughs> 3, 2, 1.
Kaldırsana kızım. Niye kaldırmıyorsun?
Eşleşemediniz.
Hayır mı? Ha.
Gene benden mi eşleşemedik ya?
Hayır.
Ha.
Ya yalan artık, yalan ya bu kadar.
Yalan söylüyorsunuz öncelikle.
Yok gerçekten düşündüm yok
Ben evet dedim.
Ben de evet dedim aşkım.
ya.
Ben söyledim gerçek.
Gerçekten düşündüm yok.
Ağzın öyle demiyor ama neyse.
Çok, çok herkes terledi şu an.
Hayır düşünüyorum var mı? Bir tane vardı gibi sanki geldi şu an.
<laughs> Vardır kesin.
Olmuş olabilir ama gerçekten yok.
Esra sana...
Yavrum
Yani ben neden? Hayır.
benim
<laughs>
Ya
hayatım uzun süreli
Hayır.
sen de çok yalancısın Esra, biliyor musun?
ilişkilerle geçti. Hangi arada yedek?
Güler yüzüne aldanıyoruz ama yalancı çıktı. Efoş.
Olan puanımız oldu yine.
Okey. 500 puan aldım.
Biz niye böyle lele gibi bütün
Pardon.
Biz niye...
gerçekleri söylüyoruz? Biz de yalan söyleyelim.
<laughs>
Allah Allah.
Bu konuda ben sizin de yalan söyleyeceğinize çok emindim.
Yok ben yalan söylemedim.
Niye? İsim vermiyoruz ki burada.
Ne bileyim.
Galiba bir olmuşluğu var galiba.
Aynen.
Kimler Geldi Kimler Geçti setini en çok özleyecek olan benim diyebilir misin? 3, 2, 1.
Ay bu çok zor bir soru ya.
Çok zor bir soru.
Şimdi herkese rağmen.
3, 2, 1. Buyurun. <laughs> Eşleşemedim.
Efe'ye bakın.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum evet de anlaşmadık mı gözlerimizle?
Ya biz birbirimizden daha çok nasıl özleyebiliriz abi seti?
Hayır da mı anlaştık? Ben onu anlamadım. Ben evet diyoruz falan dedi Esra bana.
Ben soruyu da yanlış anladım.
Sen daha evet mi diyor? Sen evet diyoruz deyip hayır mı?
Hayır, bu yaklaşık 2 dakika önce
Ben soruyu da mı yanlış
Rıfat
söylediğim bir şeydi.
anlamışım?
soruyu da tamamen yanlış. Birbirimizden daha çok seti özler misin?
<laughs> Soru o değil ki.
Sus sus.
<laughs> Tamam.
Bir dakika, bu soruya bir daha cevap verebilir miyiz?
Olur mu canım
Hayır.
Olamaz, tamam
öyle şey?
Ya tamam
Bence
kaybettik.
neyse kaybettik.
formata aykırı.
Yani aramızda konuşmamıza rağmen kaybettik.
Lütfen devam.
İnanılmaz.
Okey.
Kendisiyle yalnız kalamayan birinin ilişkilerde de çok problematik olacağına katılır mısınız? 3, 2, 1. Eşleştiniz.
Hayret.
Çok basit şeylerde eşleşebiliyoruz.
<laughs> Yemek yer misiniz?
Çocukların bile <laughs> su ıslak mıdır falan.
Nefes alır mısınız?
Ama güzel.
<laughs> Buyurun.
Önce basit.
Kimler Geldi Kimler Geçti dizisi karakterlerinde keşke hayatımda olsa dediğin bir karakter var mı? 3, 2, 1.
Eşleştiniz.
Kim? Ben söyleyeyim. Ha, söyleyebilirim.
Kim?
Söyle.
Funda.
Ay hoş.
Aa, çok tatlısın. Ahmet Rıfat ya. Yani onun karakteri.
Karakter olarak mı?
Sarp mı?
Hı hı.
Beni mi istiyorsun?
Sarp.
Ha, tamam.
Eğlenceli.
Okey, teşekkür ederim.
<laughs> Sarp isterim.
Ben de Murat'ı isterim.
Ah canım benim.
Aa.
Yani Efe Tunçer'in canlandırdığı Murat karakterini demek isterim.
Ben değiştiriyorum. Cem Murathan demek istiyorum. <laughs>
Ben gerçekten karar veremem buna.
Ben bu arada Cem Murathan hani uzakta bir yerde olsun
No, karar veremem.
Evet zaten.
arkadaşım olarak.
Aynen.
Hep olsun.
Ay hemen arkadaşım olarak başka türlüsünü istemem hayatım.
Tabii ki.
Arkadaş grubun eski sevgilinle arkadaş kalmaya devam etse bu senin için sorun olur mu? 3, 2, 1. Eşleştiniz.
Güzel.
Bravo
Hadi iyi.
Bu
size.
Bak ben kendimden sizler için feragat ettim çünkü ben aslında evet
klasta.
Gerçekten mi?
diyecektim ama hayır dedim.
Ama...
Okey.
<laughs> Buraları keselim.
Ha sen... It's okay.
Puanı aldık mı aldık çocuklar.
Aldık.
Aldık kardeşim.
Bazen gerekeni yapmak
Ama tek
Daha
gerek.
amacımız var. Yalan doğru. Puan almak.
pragmatik bir moda geçtik.
7000 puanla son sorunuz geliyor.
Of.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bravo bize.
Gelsin buyurun.
Biten bir ilişkinin hemen sonrası mental olarak dinlenmek yerine direkt thank you next moduna geçer misin? 3, 2, 1.
Esra ne olur yalan söyle.
Artık geçerim be.
Esra söyle.
<laughs> Bunca yıl dinlendim.
2 evet, 2 hayır geldi.
<laughs> Allah bizi bildiği gibi yapsın. Finale bak. Finale bak.
Artık yeter ya. Yas tuttuğumuz.
Yeterince puan aldık zaten.
Ya ben de böyleydim esasen.
Evet.
Efe yüzünden böyle yapmak zorunda kaldım.
Benim yüzümden mi?
Evet. Ne olur yalan söyle, yalvarırım yalan söyle.
Ne yap? Tamam.
Başarılı mıydık sizce?
Hadi hayır canım.
En düşük puanı biz mi aldık?
Bütün ekipler içinde.
Hayır.
Değil mi?
En yüksek puan da biz almadık ama.
Bence gayet güzeldi.
Ortalama.
Siz ne diyorsunuz birbirinize?
Teşekkürler. Ya.
Sizce yeterince iyi tanıyabildiniz mi?
Biz kameralar kapanınca
Biz bir
Biz
söyleyeceklerimiz olacak.
odaya gidip biraz konuşacaklarımız var artık bizim.
şimdi bazı şeyler konuşulacak. Evet.
Bence iyiydik ya. Hiç fena sayılmaz.
Bence çok iyiydik arkadaşlar.
Evet, evet.
Sorular da çok güzeldi. Teşekkür ederiz sorduğunuz için.
Çok aynen.
Evet.
Şöyle bir üçümüze döndük. Bir kendimize baktık.
<laughs> Bir sorgulamalarımızı
<laughs> Arkadaşlarımıza baktık.
Sorguladık.
yaptık.
Evet. Ne kazandık? Bir de onu söyleyin de biz artık gidelim.
Ya bir şey kazanmıyoruz puan.
Terapi, ücretsiz terapi seansı.
Sevgili arkadaşlar, 9 Mayıs'ta Netflix'te Kimler Geldi Kimler Geçti 8 bölümüyle beraber, full bütün bölümleriyle beraber yayında olacak.
Oradayız.
Ayrıca programı bizi davet ettiğiniz için teşekkürler.
Yorum yapmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
Gerçekten.
Kanala abone ol.
En çok. <laughs> Ne güzel gidiyordum ya.
Feci, feci şekilde yaşlanıyoruz. Şu an anladım.
Evet, çok fena, çok.
Ha, yaşa.
Evet.
Aynen. Film mi bu? <laughs>
<laughs>
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Bay bay.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Evet, sağ ol.
Avukat Leyla Taylan ben.
Bu çocuk kim?
Şey ya, çocuğu hem ye hem yanında yat. O derece taş. Taş. Hayat işte. Of çok seksi.
İnanılmaz karizmatik ya.
<laughs> Cem Murathan'ın gözü kapılarda kaldı.
Adamın üçüncü evliliği, 3 yıldan fazla süren evliliği yok.
Yalnız herif tam bir sinsi bence. Herif kim bilir yatakta nasıldır. Cem Bey.
Neden sürekli beni düşünüyorsun?
Kız yazı var, kışı var. Koy kenara dursun.
Leyla, bu ilişki bir şans daha hak etmiyor mu sence?
Ömer, yalan söyledin.
Je t'aime.
Je t'aime. Gizli bir güç aşkı böyle çekti aldı.
Özlüyorum, kızıyorum. Hatırlıyorum, kızıyorum.
Nasılım? Karma karışığım. Ama soranlara iyiyim diyorum. Emin olarak seçtiğim şeylerin bir günde böyle beni darmaduman etmesinden korkuyorum. Pişman olmaktan.
Hata yapıyorsun.
En büyük hata sensin. Yani bir yandan da doğruyu aramaktan da bunaldım artık. Yani varsa öyle bir doğru.